İstanbul Yıldız Sarayı'ndan Tahran'da tarihin tanığı Sadabad Sarayı'na gidiyoruz. Son olarak Muhammed Rıza Şah ve ailesine hizmet veren saray bugün müze olarak kullanılıyor. Sarayın mutfağı ise Şah ve ailesinin İran'ı terk ettiği 1979 yılındaki haliyle duruyor. İhtişamlı sarayın mutfağı da bu görkemli mimarinin izlerini yansıtıyor.
5000 yıllık geçmişe sahip İran, farklı kültürleri muhafaza eden ülkelerden. Pers İmparatorluğu'ndan bu yana ülkede hüküm süren medeniyetlerin izlerini bugün de görmek mümkün. Medlere, Selçuklulara, Safavilere ve Kaçarlara da ev sahipliği yapan İran, tarihe ilgi duyanların seyahat rotaları arasında yer alıyor. Ülkeye gelen turistler için de tarihi bölgeler ve tarihi eserler ayrı bir yer tutuyor. Bu adreslerden birisi de Sadabad Sarayı. Hanedanların yazlık olarak kullandığı Sadabad Sarayı bugün müze olarak hizmet veriyor. Tarihi ve ihtişamının yanı sıra Sadabad Sarayı'nın ayrı bir önemi daha var. Zira Sadabad Sarayı'nın mutfağı son dönem saray geleneğinin önemli parçalarından birisi olarak kabul ediliyor. Yaklaşık 100 yıllık tarihiyle mutfak aynı zamanda bir dönemin en yakın tanığı.
Sadabad Sarayı çok fazla binadan oluşuyor. Büyük bir kompleks. Hal böyle olunca da büyük bir mutfağa ihtiyaç var. İşte arkamda gördüğünüz beyaz binada bu sarayın mutfağı, özellikle şah ve ailesine burada yemekler pişiriliyordu.
Muhammed Rıza Şah 1979 yılında İslam devrimiyle Sadabad Sarayı'nı terk etti. Şah'tan sonraki yeni yönetimse saraya yerleşmedi. Dolayısıyla saray mutfağı da Şah ve ailesinin terk ettiği haliyle kaldı.
Mutfağın içerisindeyiz. Gördüğünüz gibi eşyalar bugünkü eşyalara biraz benziyor. Çünkü bunlar çok eski değil. Burası 1975 yılında yenilendi ve burada gözüken fırınlar, ocaklar da Almanya'dan 1975 yılında özel olarak getirtildi.
Muhammed Rıza Şah mutfağın içerisindeki eşyaları yenilese de çok fazla kullanamadı. Sadece 4 yıl bu mutfakta yemek yenilebildi. Mutfakta kullanılan tabaklar altın, bazıları da çini işlemeliydi. İhtişamı seven Şah ve ailesi bütün eşyaları yurt dışından getirtmişti. İran'a has yemeklerin pişirildiği mutfakta aynı zamanda batılı ülkelere ait yemekler de pişiyordu. Çok sayıda aşçı ve yardımcının çalıştığı mutfakta yemekler büyük kaplarda hazırlanıyordu.
Sadabad Sarayı sadece Şah ve ailesinin yaşam alanı değil, devletin de merkeziydi. Resmi toplantılar burada düzenlenirken devlet görevlileri de farklı binalarda görev yapıyordu.